Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, yaklaşan Kurban Bayramı hazırlıkları, belediye hizmetleri, inşaat yasakları, susuzluk ve trafik sorunu hakkında açıklamalarda bulundu. Yahşi Mahallesi'ndeki Müsgebi Belediye Kafe'de gerçekleştirilen toplantıya Ahmet Aras'ın yanı sıra belediye başkan yardımcıları Tayfun Yılmaz, Önder Batmaz'la Zabıta Müdürü Deniz Özyıldız katıldı. Sözlerine Bodrum'da çöple verilen mücadeleyle başlayan Aras şunları söyledi.
Araba kullanan vatandaşlarımızın, bu yolları kullanan vatandaşlarımızın, tabii ki buralara bunları atan vatandaşlarımızın vicdanlarına seslenmek istiyorum. Orası sizin de yolunuz. Orası sizin de eviniz. Bodrum bütüncül olarak düşünülmelidir. Sadece evinizin içini ya da bahçenizi ya da sitenizin alanını temiz tutmanız yeterli değil arkadaşlar. Bodrum'u bütünüyle temiz tutmalısınız. Dağından, taşından, yolundan, kıyısından, plajından, sokağından her yeri temiz tutmak zorundasınız. Daha doğrusu çöpleri gelişigüzel fırlatmamak zorundasınız. Şu anda arkadaşlar Bodrum'dan Turgut Reis'e kadar olan bölgeyi neredeyse cenaze hizmetlerimizin hocaları ve mezar kazıcı arkadaşlar temizliyor. Çünkü temizlik işlerinin toplam dört yüz seksen yedi personeli var. Bodrum altı yüz seksen yedi kilometre kare. Her kilometre kareye bir personel koysak yetmiyor yani. O yüzden tabii ki belediyenin diğer birimlerinde de arkadaşlarımız bu görevleri yürütmekteler. Ve bayram boyunca da bu çalışmaları belediye bütün birimleriyle toplam iki bin beş yüze yakın personeliyle sürdürecektir. Bodrum iki bin on dörde kadar on bir tane belediye ile yönetiliyordu. on bir tane belediyenin yaptığı imar planları tabii ki her bölgenin kendi vizyonuyla hazırladığı ve kendi turizm, ticaret, konut, gelişme alanlarını belirlediği imar planları bunlar. Bu şekilde yapılmış imar planlarının öngördüğü nüfus, yine bir bölü yüz binlik çevre düzeni planının öngördüğü gelişme alanlarıyla beraber onun altlığı olan yirmi beş binlik, beş binlik ve binlik planlarında bu doğrultuda yapılmasıyla beraber şu anda Bodrum'un yapılaşma durumu arkadaşlar imar planlarına dayalıdır. Bu konu tabii ki kaçaklar, gayri yasal faaliyetler için bahsetmiyorum ama şunu söylemek, söylemek istiyorum. Yani biz Bodrum'un şu anda çok fazla yapılaştığını düşünüyorsak ki görünen o, özellikle kıyılarda çok ciddi bir baskı var.
Demek ki tahammüden, yani yasal olarak bir cinayete kurban ediyoruz. Kendi kendimizi yok eder bir pozisyondayız şu anda. İşte Bodrum'daki şu andaki inşaat hızının bu şekilde sürmesi, şantiyeleşme sırf imar planlarıyla verilen haklar yüzündendir. Şimdi özellikle imar planıyla sizin bir parseliniz var, bir arsanız var, araziniz var. Burası imara açılıyor. Ve siz geliyorsunuz, diyorsunuz ki bana ruhsat ver, iskan ver. Belediye de tabii ki bu görevi yapmak zorunda. Yani sebepsiz bir şekilde ya Bodrum çok yapılaştı, kusura bakma sana iskan ruhsat veremem diyemezsiniz. Takdir edersiniz ki. Anayasal bir hak bu. Ancak biz belediye olarak özellikle Bodrum'un tarihine, kültürüne, mimari yapısına uygun olmayan projelere kesinlikle müdahale ediyoruz. Şikayetçi oluyor, zabıta ekiplerimiz gidiyor, tutanaklarını tutuyor, işlem yapıyor, çıkıyoruz. Orada bekleyemeyiz değil mi, inşaatın başında nöbet tutamayız. Yarım saat sonra yeniden başlıyorlar. Çıkıyoruz, tekrar gidiyoruz, tekrar şikayet geliyor. Vatandaşımız da diyor ki ya ne biçim belediyesiniz, bir inşaatı durduramadınız. <laughs> Yani böyle bir yaklaşım tabii. Sonra geliyoruz tekrar, tekrar işlem yapıyoruz bir daha. Sonra gerekirse durduruyoruz, şantiyeyi boşalttırıyoruz. Çıkıyoruz, iki saat sonra tekrar şikayet geliyor yeniden. Arkadaşlar, rantın bu kadar yüksek olduğu bir kentte metrekarenin kırk bin lira, elli bin lirayla şu anda ölçüldüğü bir kentte gerçekten bu insanlarla mücadele etmek hiç kolay değil. Ama en sonunda ne oluyor? Bakın geri dönülmez bir şekilde bu sefer gidip inşaatını mühürlüyoruz. Ben o inşaatı mühürlediğim takdirde artık hani yapmak istemediğimiz bir şey sonuçta ama mühürlüyoruz ve artık orada bir daha o mührü söküp de çalışma başlayana kadar o kazanmayı düşündüğü paranın ne kadarını acaba zarar olarak ona yazdığını, bunu tehdit olarak da algılayabilirler. Gerçekten burada ben samimiyimdir arkadaşlar. Sonra iskan meselesi geldiğinde gene belediyeye gelip o iskanı onlar isteyecek o belediyeden. O zaman orada yaşayacaklarından da ben sorumlu değilim. Eğer sen yasaya uymuyorsan arkadaşım, o zaman senin işinde kolaylaştırılamaz. Bayramdan sonra belediye olarak arkadaşlar yaklaşık her bir muslukta yüzde altmışa yakın tasarruf sağlayan bir aparat dağıtacağım halkımıza.
Ama tabii ki yüz yetmiş bin konutta ikişer üçer dağıtsak çok ciddi bir maliyet olacaktır. Ama ben ilk planda bir elli bin adet dağıtmayı planlıyorum. Bunun da kullanılmasını rica edeceğim. Yarımadanın tam orta noktasından geçen, yani burada şu anda oturduğumuz noktada Yalıkavak'la Ortakent'in arasındaki değirmenlerin de bulunduğu o ve gerçekten lelek kalıntılarının, karya kalıntılarının bulunduğu yamaçlardır buralar. Siz buradan altı şeritli bir otoban, viyadük falan yaparsanız artık Bodrum tabutuna son çiviyi çakmış olursunuz. Bu durumda ne yapacağız demek ki? Trafikle ilgili hem karayollarımız, hem Büyükşehir Belediye'miz, hem Bodrum Belediye'miz ki şu anda etüt çalışmalarımızı biz belediye olarak sürdürüyoruz. Büyükşehir Belediyesi trafik master planı ile ilgili çalışmalar yapıyor. Karayollarının da çalışmalar olduğunu biliyoruz ama elini çabuk tutsun. Mevcut yollarda iyileştirmeler istiyoruz. Kavşaklarda düzenlemeler istiyoruz. Bunu, bu ana karayolundaki problemdir. Milas'tan Turgut Reis'e kadar. Özellikle karayollarındaki kavşak ışık düzenlemelerini gerekirse battı çıktılar yaparak çözmek zorundadır karayollarımız. Başka bir çözümü yoktur. Biz üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.
Toplantıda söz alan Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz şunları söyledi.
İlçe ve il belediyelerinin arasında en çok çöp çıkarma anlamında bundan iki sene önce elli altıncı sıradaydı. Covid on dokuzun da tesiriyle, salgının da etkisiyle beraber otuz sekizinci sıraya yükseldi en çok çöp, çöp çıkarma anlamında. otuz büyük şehrimizin olduğunu düşünürsek büyük şehirlerden hemen sonra, e, Bodrum en çok çöp çıkarma anlamında otuz sekizinci sıraya yerleşmiş durumda. Bununla ilgili olarak ortalama yıl boyunca beş yüz elli ton günlük evsel atık çıkaran Bodrum mücavir sınırları içerisinde son beş gündür sekiz yüz elli tonun altına hiç inmedi. Bununla ilgili olarak takdir edersiniz ki Sayın Başkanım ve diğer başkan yardımcılarım ve müdürlerim de verdiği desteğin yanında vatandaşlarımızın çöp çıkarma günleri ve saatleri ve uygun çöp, e, atma noktalarında göstereceği hassasiyetle ancak biz bunu başarabiliriz. Bunun dışında biraz önce Sayın Başkanım da ifade ettiği gibi bin beş yüz personelimiz de olsa, iki bin personelimiz de olsa yeteri kadar teknolojik altyapımız olmadan ve vatandaşımızın hassasiyetini göstermeden bir sonuç alamayacağımızı düşünüyorum.